RULİNGAME'DEN herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet, Minecraft Survival Games oynuyoruz diye bir giriş vardı zamanında. Ne kadar kendisi kadar yapamasam da en azından bir ufak hatırladık. Ee, evet arkadaşlar, bu videodaki konum hem thumbnail'dan hem başlıktan görmüş olduğunuz üzere İsmet R G. Bu videoda bu konu hakkında konuşacağım. Arkamdaki çocukta kılıç var. Ne, ne, e, nereye kadar kaçabiliriz bilmiyorum. Umarım bizi çok fazla peşlemez. Ee, şuradan kazandığımız süreyle diyeceğim ama çok hızlı yön değiştirdik. O bizim için bir tık sıkıntı oldu. Hop, kılıcı aldım. Tamamdır. Arkadaşı keselim, itemlarını alalım. Evet. Güzel bir şekilde arkadaşı kestik. Dediğim gibi bu videoda konum arkadaşlar İsmet R G. Bu videoda İsmet R G hakkında konuşacağım. Kendisi uzun bir süre önce ilk olarak P V P bıraktı ve yaklaşık bir yıl önce de YouTube'u bıraktı. Ee, ve açıkçası ne yalan söyleyeyim, İsmet R G benim için P V P bıraktığı gün bitmişti. E çünkü ben zaten kendisini P V P ile beraber tanıdım. E, P V P bitirdiği gün, e, benim için de bitmiş oldu. Çünkü hani bana hitap etmeyen içerikler üretiyordu sonuç olarak. Daha çok yaşı küçük olan kesim için de içerik üretiyordu. Ki hakkıdır bu arada. Yani o dönemler po- popüler olan neyse onu, onu üretirsin sonuçta. İş yapıyorsun, para kazanıyorsun. E, doğal olaraktan hangisi popülerse onu çekecektim. Ki o da, e, ki o da onu çekti. E, ve benim bu arada şu an bu alemde hani izlenme için içerik değiştirmeyen gördüğüm tek kişi, bilmiyorum anlatabildim mi ama, e, Burak Oyun'da adam gerçekten oyunlardan hiçbir <laughs> zaman vazgeçmedi. Hani izleneceğim diye yok farklı bir şey çekeyim falan, hiç öyle yani o taraflara yönelmedi, öyle söyleyeyim. Mesela Enes Batur falan da ilk olarak Minecraft'ta başladı. Sonrasında işte şu an çektiği, en az şu an sanırım çekmiyor gerçi video da, siz anladınız işte şu anki içeriklerine dönmüştü. O şekilde. Evet, İsmet R G arkadaşlar bir yıl önce de dediğim gibi YouTube'u bıraktı. Ee, fakat sanırım yaklaşık dört ay önce YouTube'dan gönderi paylaşabiliyorsunuz, biliyorsunuzdur. Ba-, e, farklı bir ismi var mı onun bilmiyorum. Ben gönderi diyorum, siz anlamışsınızdır ne demek istediğimi. En son dört ay önce, e, bir gönderi paylaştı. iki bin on dörtten bir fotoğraf paylaştı ve iki bin on dörtte M C S G'de Soray Games oynarken sanırım S C dört map'iydi ve orada, e, bir tane kare paylaştı. Sanırım bir takipçisiyle beraber çekilmiş olduğu fotoğrafı paylaştı. E, iki bin on dört yazaraktan ve o da açıkçası hani bu P V P ortamını ne kadar özlediğini gösteriyor.
Yani P V P arkadaşlar, ben ilk videomu çekerken de açıkçası bunu söylemiştim. P V P böyle bir şey. Hani bırakırsın, gerekirse üç yıl oynamazsın, iki yıl oynamazsın ama bir gün tekrardan geri dönersin. Video çekmesen bile girip bir oynar çıkarsın. Bu, e, burası öyle bir ortam ve ben açıkçası İsmet R G'nin, İsmet R G'nin de zaman zaman girip oynadığını düşünüyorum. E, ki hakkıdır da yani, niye oynamasın? Yani doğal olaraktan. Evet, bu videoda da öyle bir nostalji yapalım dedik. Bir İsmet R G'yi hatırlayalım. Yani, e, birçok kesime P V P'yi sevdiren kişiydi kendisi. Ki bana da aynı şekilde ben P V P'yi İsmet R G sayesinde sevdim. İsmet R G sayesinde izlemeye başladım. Ve doğal olaraktan, e, hani İsmet R G'nin yeri bende daha bir ayrıdır. Saygı duyuyorum yani kendisine. Evet, şuradan şöyle bir şey yapalım. Şunu şuraya alabiliriz. Tamamdır. Şunu da şöyle alalım. Okey. Bir yerde crafting table bulabilirsek bir tane Diamond Sword da craftlarız. Evet, şurada takım var eğer ki yanlış görmediysem. Takım değilmiş. Kilimi de çaldı ama neyse, kendisi de öldü. Güzel Katniss. Ee, crafting table var mı acaba bunların birinde? Sanırım yok. Şöyle bunu birleştirebiliriz. Kılıçlarımızı da birleştirelim. Şunları tekrardan atalım. Yakmayı da düşünüyorum bu arada bunları. Kimseye şimdi bedavadan bir şey vermeyelim. Şöyle envanter düzenimize dikkat edelim. Çünkü bazıları harbiden çok dikkat ediyor buna. Şöyle tamamdır. Evet. Skinimi de arkadaşlar gördüm. Gö- kimse yok değil mi lan yakında? Şunu alalım şuraya da. Yok, kimse yok. En azından şimdilik. Şunu da şöyle alalım. Skinimi de göstereyim arkadaşlar size. Zaten baştan da görmüşsünüzdür ki İsmet R G'nin skinini yaptım. Ee, açıkçası şey de pelerini de yapmaya çalıştım ama olmadı. En azından şimdilik bununla idare edin. Ee, yine pembe. Onda da Optifine, Optifine, e, pelerini vardı. Hatırlayacaksınızdır. Tamamdır. Şunu da atalım. Okey. yüz beş blok ötede bir arkadaş var. Biz de o arkadaşa doğru ilerleyelim. Sonrasında zaten az da kişi kalıyor. Ee, bir zamanlar hatırlayacaksınızdır yine aynı şekilde ee, İsmet R G mi Huawei mi? Ee, dünyanın en iyi P V P'cisi kim? Yani o zamanlar tek derdimiz oydu. Ee, çocukken hangisi daha iyi onu tartışıyorduk. O craftladık değil mi? Biz craftladık. Okey. Şunları tekrardan atalım. Çok fazla yemeğimiz oldu ya. Şunları da atalım o zaman. Şöyle dursun. Bunu atalım. Bu durabilir. Şunu atalım. Şunu birleştirelim. Okey, devam.
Şunu da buraya alalım, okey. Ee, bir zamanlar hangisi daha iyi onu tartışıyorduk. Hatta Badlion'da Huawei ile beraber P V P atıyorlardı. Emrecan Önal, Önol, Önol muydu, Önal mıydı bilmiyorum şimdi yanlış söylemiyorum. En azından şöyle tab-, tabir edeyim. Gereksiz o da, e, onun videosunda fight atmışlardı. <laughs> Orada hatta as bayrakları as falan diye böyle tabir falan tabirler de kullanıyorduk. Ee, öyle birazcık geçmişe gitmiş olduk bu videoda sizlerle beraber. Bilmiyorum ya, ben İsmet R G'den en azından şöyle bir girip bir video çekmesini bekleyebilirim. Yani beklerdim S G'de en azından özlem gidermek için. Çünkü, e, o attığı gönderinin altına gelen işte hani S G videosu çek falan bir eski iade tarzında yorumları da beğendi kendisi. Takım değil mi bu? Yok, takım değil. Takıma en son ditmeçe kalalım. Takımdan en son ditmeçe kalalım. Şu arkadaşı kesebilirsek keselim. İş, e, iç tarafta kendisi. Ya bilmiyorum, aslında dört kişiyken ditmeçin başlaması gerektiğini düşünüyorum. üç kişiyken başlıyor. Bilmiyorum, bazen dört kişiyken de başlıyor. Çok an-, e, anlam veremedim açıkçası ona. Ve chestler yenilendi. Ben de şu arkadaşa doğru gideyim açıkçası. Çok fazla sandığa ihtiyacım yok. E, arkadaşı kesebilirsek çok iyi olur bizim için. Seti de sanki çok iyi değil. Zaten A F K'ymış. Evet, artık ditmeç zamanı. Umarım arkadaşların durumu çok fazla iyi değildir. Biz de arkadaşları keseriz. <clears throat> Evet, konumdan da bahsettim. Konumuz İsmet R G'ydi. Ee, eskileri andıktan sonra tekrardan hayatın gerçeklerine geri dönebiliriz. Ya güzel zamanlardı ya M C S G'de Badlion'da geçirdiğimiz zamanlar. Şöyle bir bakınca kar tatili oluyordu falan evde. Sabah açıyordun abi, başlıyordun P V P atmayı Badlion'da, M C S G'de. Güzel günlerdi. Yani şu an tekrardan o günlere dönmek ister miyim diye soracak olursanız istemem. E, niye istemem? Çünkü şurayı bir toplayayım da önce diyeceğim. Yani şu anki hayatımdan memnunum. Yani eskiler eskiden güzeldi diyorlar ya, aynı o şekil. Eskiler hakikaten eskiden güzeldi. Şu anda artık, e, eskide değiliz. Yeni bir hayat. E, yaş da geçiyor tabii haliyle. E, bence İsmet R G'nin açıkçası YouTube'u bırakma nedenlerinden biri de bu da olabilir. Yani hakkı, hakkıdır açıkçası, öyle söyleyeyim. Evet, şimdiki şunları yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Aa, setleri çok iyi değilmiş bu arada. Bakalım alabilir miyiz acaba arkadaşlarım? Arkadaşlar acaba alabilir miyiz?
Çok fazla blok hit yapmam normalde de İsmet R G çok fazla blok hit yapıyordu, ondan <laughs> blok hit de yapalım bari. Kanka bana bak bana. Şşş. Vurmuyorum da şimdi bilerek öldürmek istemiyorum. Bana baksın, adam akıllı fight atalım. Bu çocuk oynamayı bilmiyor. Bari Katniss atalım. Şimdi Katniss da atamıyoruz. Neyse kaçalım. Aa zaten direkt öldü veya takım arkadaşı oyuna geldi bilmiyorum. Ama oyunu da güzel bir şekilde kazanmış olduk. altı kill ile beraber oyunu da bitirdik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve önümden çık. Bay bay.